Herkese selamlar. LeetCode görevleri serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümle birlikte 647. görevi çözeceğiz. Hemen birlikte zaman kaybetmeden başlayalım. Öncelikle sorumuzun bizden ne istediğiyle başlayalım. Bize burada bir tane string vermiş ve bizim hedefimiz bu stringin alt stringlerinden kaç tanesi palindromik, bunu bulup döndürmek. Peki bu palindrom neydi? Palindromic stringlerde olay, biz bu stringi hem sağdan hem soldan okuduğumuzda aynı sonuca erişiyorsak bu bir palindromic string oluyor. Adayı biz soldan da okusak ada, sağdan da okusak ada. O zaman bir palindrom. Şimdi peki bize verdiği örnek üzerinden birazcık ilerleyelim. Burada bize 3 tane A vermiş ve bunun toplamda 6 tane palindrom olduğunu söylemiş. Neden böyle söylüyor? Çünkü bu A'lardan her biri kendi başına bir palindromik. Neden? Çünkü biz bu A'lara sağdan da baksak, soldan da baksak cevap aynı. O zaman bizim burada 3 tane palindromumuz var. Ardından bu ikililere bakıyoruz. Bu ikisi de birlikte bir palindrom, bu ikisi de birlikte bir palindrom ve son olarak bu üçü yine sağdan ve soldan baktığımızda aynı sonuca varacağı için yine bir palindrom. Yani bu 3 A'nın toplamda 6 tane palindrom olduğunu bulduk. Bunları bir silelim. Peki biz bu soruyu nasıl çözeceğiz? Biz bu soruyu two pointer metoduyla çözeceğiz. Ve eğer bu metodun ne olduğunu bilmiyorsanız sağ üstteki linke tıklayarak bu sorunun bir kolay versiyonunu izleyebilirsiniz. Ve ben de bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Peki bizim bu two pointer metodundaki olayımız neydi? Bizim hedefimiz buradaki sağ ve buradaki sol değerlerini kontrol edip eğer aynılarsa bir sola ve bir sağa daha öteleyerek bunların aynı olduğu sürece bizim elimizde palindromlar var demektir. Ama bizim bu soruda bunu kullanabilme ihtimalimiz var mı? Yok. Neden? Hemen bir örnek üzerinden gidelim. Bunu tekrardan sağa, bunu da tekrardan sola aldım. Şimdi bakıyorum bunlar aynı mı? Güzel, aynı. Ardından bunu bir tane sola, bunu bir tane sağa öteledim. Ne oldu? Bir şey kaçırdım. Neyi kaçırdım? Buradaki ikiliyi kaçırdım. O zaman bu metot işlemiyor. Peki biz bunu yerine ne kullanacağız? Biz şu anda fark ettiğiniz gibi normaldeki two pointer metodunda tümden küçüğe gitmeye çalışıyoruz. Ama bu sefer küçükten büyüğe açılmaya çalışacağız. Ne demek istiyorum? Yani bu iki pointer ilk başta aynı noktaya koyacağım. Ardından bunları sağa ve sola öteleyeceğim. Şimdi ilk başta sorguluyorum. Benim buradaki iki değerim aynı mı? Aynı. O zaman bu bir palindrom. Neden? Çünkü bu A'ların tek başına zaten palindrom olduğunu bulmuştuk. Buldum bunu. Ardından sorguluyorum. Ben bunu sağa, bunu da sola ötelediğimde bunlar aynı mı? Aynı. O zaman bunlar da palindrom. O zaman bu üçlüyü de aynı şekilde bir palindrom olarak kodladım. Peki ben bu hamleyi yaptım. Doğru bir hamle mi? Doğru. Ama gene neyi ıskaladım? Bu ikiliyi ıskalamış oldum. Bu ikiliyi ıskalamış oldum. Yani biz bu yöntemi kullandığımızda ancak tek sayılara erişebiliyoruz. Ama çiftleri ıskalıyoruz. Peki biz bu çiftleri nasıl kurtaracağız? Bunun için de çiftli pointer kullanacağız. Ne demek istiyorum? Bunu alacağız. Bu sefer de buraya koyacağız. İkisini aynı noktaya değil, ikili noktalara koyup sorgulayacağız. Soruyorum, bu ikisi aynı mı? Aynı. O zaman diyeceğim ki bu AA değeri bir palindrom. Peki bunu aldım, öteledim. Bir sağa, bunu da aldım, öteledim bir sola.
Soruyorum. Bu bir palindrom mu? Palindrom. O zaman buradaki dörtlü de bir palindrom oldu. Ve biz bu sayede çiftleri bulmuş olduk. O zaman ilk metodumuzda tekleri, ikinci metodumuzda çiftleri bularak biz bu soruyu tamamlamaya çalışacağız. Şimdi gelin bu metodu kodlamaya dökelim. Ve geldik kodlama kısmına. Ben şimdi kodu Python'la yazacağım ama merak etmeyin, açıklama kısmında C++, Java, JavaScript versiyonlarını da bulabilirsiniz. Hemen birlikte en temelden konuya girelim. Bize burada bir tane soru sormuş ve bizden bir tane cevap bekliyor. Nasıl bir cevap bekliyor? Bir integer olarak cevap bekliyor. O zaman birlikte bir count değeri buraya tanımlayalım. Bir integer değer. Bu integer ne olacak? Bizim palindromic substringlerimizin sayısı. Güzel. Şimdi birlikte işlemleri yapmaya başlayalım. Bizim ana hedefimiz neydi? Right ve left değerlerimiz olacak ve biz bu değerlerle tüm bu array'i tarayıp bunun içindeki palindromikleri bulacağız. O zaman bu bütün array'i öncelikle taramak için bir for loop başlatalım. Bu for loop nereden? Sıfırdan başlayacak ve stringimizin boyutu kadar devam edecek. İçeri girdik. Şimdi birlikte ilk başta bu sağdakinden başlayalım. Bu sağdaki metodumuz, yani teklileri kontrol ettiğimiz metodumuzun olayı neydi? Bizim ilk başta right ve left değerlerimiz var. Bunları kodlayalım. Bunları birbirine eşit olarak tanımladık. Neden? Çünkü biz ilk başta bunları eşit olarak başlatıyorduk. Bunlar neye eşit? İndekse eşit. Yani biz her turda hangi elemente bakıyorsak o değere eşit olacak bu right ve left değerleri. O zaman hemen bunu da indekse eşitleyelim. Ardından biz burada hangi işlemi yapıyorduk? Bu right ve left değerlerini sol ve sağa doğru öteleyerek bir kontrol gerçekleştiriyorduk. Hemen başlayalım. Buraya bir while loop tanımlayalım. Biz bu işleme devam edeceğiz. Ne zamana kadar devam edeceğiz? İlk başta bizim en önemli özelliğimiz bunlar aynıysa devam edeceğiz. Zaten aynı değillerse bu bir palindrom değil. Çıkacağız. O zaman bunu bir tanımlayalım. Diyelim ki s left eşitse s right'a, yani bu r ve l değerleri birbirine eşitse devam et. Başka end diyelim. Diğer bir şartımız ne? Buradaki left değerimiz bu array'in en küçük indeksinin soluna geçmesin. O zaman out of index error alırız. Hemen bunu da tanımlayalım. Left değerimiz büyük eşit 0 dedik. Ardından bir şartımız daha var. Ne? Buradaki right değerimiz de buradaki maksimum değeri geçmesin. Onun da limiti o. O zaman right değerimiz de küçük olsun. Neyden? S değerin. Bunu birazcık daha büyütüp hepsini aynı satırda görelim. Ardından içeriye girelim artık. Peki biz bu içeride ne yapacağız? Öncelikle şunu biliyoruz. Bizim şu anda bulunduğumuz nokta bir palindrom. O zaman bizim bu count'u bir arttırmamız gerekiyor. Arttırdık. Ardından ne yapıyorduk biz bu işlemde? R değerimizi sağa, yani R değerimizi arttırıyoruz ve L değerimizi de sola, yani azaltıyoruz. Ve bunu biz bitirdik. Ne zamana kadar devam edecek bu? Ya bunların eşit olması bozulana kadar ya da alt ve üst limitlere gelene kadar. Burada işimiz bitti. Şimdi bir de gelelim bu soldaki metodumuza. Biz bu sağdakiyle teklileri hallettik ama bir de çiftlileri halletmemiz gerekiyordu. Bu çiftlilerdeki R ve L değerlerimiz ne? İlk başta bunları bir kodlayalım. Buradaki left değerimiz i'ye eşit olabilir. Yani burada left i ile birlikte her bir elementi sırayla kontrol etsin. Bizim buradaki esprimiz neydi? Biz bunları alıp bir önce bir sonraya koyarak ardından açarak ikilileri kontrol ediyoruz. O zaman bu right değerimizi de hemen bu i'nin bir sonrasına koyabiliriz.
Ve işlemimizi yapmaya başlayalım artık. Yine bir while loop'umuz var. En temel olayımız ne? Buradaki left değerimiz, buradaki right değerimiz eşit olacak. Yeterli mi? Yetmez. Aynı şekilde yukarıda belirttiğim limitleri buraya da şimdi uygulayacağız. Ve içeri girdik. Yine burada bu şartları sağlıyorsak bizim bu substringimiz bir palindrom. O yüzden artık count'u arttırabilirim. Ve yine aynı şekilde değerlerimi sağa ve sola doğru ötelemem gerekiyor. Ve artık işimizi tamamladık. Buraya return count diyebilirim. Şimdi biz burada ne yaptık? Bizim iki tane ana metodumuz var. Sağdaki metotla biz tekli elementleri tararken soldaki metotla biz çiftlileri tarıyorduk. İlk başta cevabı returnleyebilmek için bir tane count değeri tanımladık. Ardından tüm bu array'in içinde gezinebilmek için bir tane for loop'u açtık. Ve ilk başta sağdaki metodu başladık. Sağdaki metodumuzun ilk esprisi neydi? Bizim right, index ve left değerlerimiz hep aynı sütunda bulunuyor. O zaman biz bunları bir eşitledik. Sonra kontrol ediyoruz. Bizim şu anda bulunduğumuz noktadaki değer bir palindrom mu? Palindrom neden? Çünkü tekli değerler de bir palindromdu. O zaman bu şartı sağladık. Ardından bizim left değerimiz soldaki sınırdan, yani buradan küçük mü? Değil. O zaman biz buradaki şartı da sağladık. Sağdaki sınırımız maksimumdan küçük mü? Küçük. Bunu da sağladık. Ve eğer bütün bu şartlar sağlanıyorsa biz count'umuzu arttırıp right ve left değerlerimizi öteliyoruz. Ardından buradaki işlemimiz bu şartlar sağlandığı sürece devam ediyor. Bununla işimiz bittiğinde biz artık teklileri taramış oluyoruz. Ama bizim bu çiftlileri de taramamız gerekiyor. O zaman da birlikte R ve L değerlerini tekrardan tanımlıyoruz. Bizim ilk durumdaki R ve L değerlerimiz nasıldı? Kendisinden bir önceki ve kendisinden bir sonrakine. Bunları ilk başta tanımlıyoruz. Bunun için de ilk başta left'i i'ye eşitledik ki left her birinde dolanıp bütün array'i iterate edebilsin. Ardından bu right da kendisinden bir sonraki, yani i artı 1'e eşitledim ki bu çiftlileri de yakalayabilmiş olayım. Burada da gördüğünüz gibi bu çiftlileri de bu sayede yakalıyoruz. Ardından her bir tur şartlar sağlandığı sürece R'yi sağa ve L'yi de sola doğru öteleyerek diğer çiftlileri de bu sayede yakalıyorum. Ve ardından tüm bu adımlarda count'u arttırıyorum ve en sonunda count'u return. Artık gelip buradan run diyebiliriz. Az önce 3 ve 4. satırlara fazladan bir tane space koymamızdan mütevellit bir error'la karşılaştık. Ama bu space'leri silip tekrardan çalıştırdığımızda bu error ortadan kalktı ve artık sorumuzu tamamladık ve submit diyebiliriz. Ve bir görevimizin daha sonuna geldik. Diğer kodlama dilleriyle çözümleri açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.